Şimdi ne örek biliyor musun? Şimdi bence Şaban Ağa'nın yanına bir uğrayak.
Onu ters satarım. Ama geri gelir düzler.
Şimdi Diyor.
Eğer gençler satsa kavga çıkar.
Vallahi burada daha fazla durmayın. Vallahi bana da bir ters ayakkabı satabilir. <laughs> Hadi Şaban Ağa'nın yanından ayrılıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı işler.
Güle güle.
Senin evinden düzgün anne.
O canı alsın, benim evde ne var? Manyak, tertemiz ettim gidiyorum ha.
Hepinize günaydın, merhabalar. Ee, şimdi kapının önünden arabaya bindik. Annemi hacı annemin yanına götürüyorum. Anneannem bir yılı geçkin hasta. Ne?
Bir buçuk yıl oldu.
Bir buçuk yıl oldu.
Hı hı.
Ee, ve yatalak hasta.
Yatıyor.
Yatıyor.
Felç hastası.
Ee, hani felç hastası. Ee, onun için de e, dayımlar olsun, annemler olsun, teyzemler olsun.
Her gün ben gidiyorum.
Ee, Allah razı olsun, hepsi dönüşümlü bir şekilde bakıyorlar. Gidiyorlar, yardım ediyorlar. Ama daim sürekli anneannemin başında. Şimdi de ben annemi e, oraya götürüyorum.
Annemin yanına gidiyorum.
Hacı annemin yanına götürüyorum. Ben annemi düzenli olarak her gün, hemen hemen her gün saat on bir, on iki, bir, on iki bir arası götürüyorum.
on iki bir arası.
Akşam sekiz dokuz gibi ya da yedi sekiz gibi annem geri eve geliyor. Bu aralar bir, e, bu aralar e, hemen hemen her gün götürüyorum. Ondan dolayı e, annemle çok az vakit geçiriyorum. Haberiniz olsun.
He, sabah evdeyik ama öğlenden sonra yokuk.
Evet, sabah evdeyik ama öğleden sonra yok. Bu arada da şimdi şöyle yoldan gidiyor.
Hı.
Bak arabama da var ya bir sürü kuş pislemiş, bir sürü kuş pislemiş. Bak şu kuşların pisliklerine bak.
He lan ama.
Şöyle olur mu ya? Ya kader kısmet diyorlar.
Sanki koy, koy, koy demişsin de tepene şiitmiş nerede?
Bunun kaderle kısmetle ne alakası var ya? Bildiğin kaka yapmış yani. Bildiğin pislemiş yani.
He, koy. Kuşun pisliği iyidir. Sana, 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 sana iyi gelir.
Nesi mesela? Hangi yönden iyi? Mesela nasıl?
Kısmetlerin tepeye çıkmış baksana ne? Hiç. <laughs> Beni yıka diyor.
<laughs> Kendimizi böyle avutuyor kısmetlerimizi.
Beni yıka diyor baksana. Yıkama dursun elini.
O kadar çok kısmet var ki elli tane arabada kuş pisliği var.
Yağmur yağ. Yağmur yağar nasıl olsa şey olur.
He, doğru diyorsun.
He, yıkanır.
Ama arabaya geçen temizledim canım. Baksana pırıl pırıl mis gibi.
Ha, içi, içi temiz dışı pasaklı.
Senin evin aynen.
Hayır.
Senin evinden düzgün anne.
O canı alsın, benim evde ne var? Manyak, tertemiz ettim gidiyorum ha. Bulaşığı makineye koydum, evde süpürdüm gidiyorum.
Anne millet tarif bekliyor, sen tarifleri kendi başına yaparak.
He. Ne tarifi?
Ya geçen bir şey yaptın, tarifini alamadık.
Ha, he.
E geçen yine katmer yaptın, tarifini alamadık. Ya
E, sabah erken kalkacaksın ki tarif alacaksın.
e sen beni uyandırsana, kalk oğlum.
Ben tamam abi.
Tarif var, tarif yap yok desene.
He, tamam bir gün bir şey tarifini bilek, bir gün belbak tarifini, bir gün arabaş tarifi.
Yok. Belbağı verdik ya anne.
Belbak değil, katmer.
Ne katmer? E annem bana ben uyuyamıyorum diye, şey ben uyan, uyanırım diye kıyamıyor.
Ha. Hı.
Ya ne kıyamıyor? Beni uyandırsana.
Sabahına he. Onlar sabahına ben erkenden kalktım saat sekizde yoğurdum. Saat onda on birde de yaptım.
Tamam da sen beni de uyandır.
He.
Ben uyanmaz değilim ki, uyanırım ya.
İyi tamam. He he tamam.
Allah Allah.
Yapak bir daha da şey de çekek. Allah izin verirse o.
He. Çekek onu halledek.
Bir şey çok güzel oluyor, yapın. Çoluğunuz çocuğunuz yesin.
Ya anne yiyecek birilerini bulurlarsa onlar ne düşünüyor?
He vallahi.
Sen tarif ver ya.
Ya.
Allah Allah, çoluğun çocuğun yesin.
Ver, vereyim canım, bilmem mi diyorum ki.
Belki adam çoluğu çocuğu yok yiyen kişinin.
He.
Veririm veririm tamam sabahlar bir şey de geldi neyse.
Beni uyandır sen çekek.
Akşam akşam hazırlarım sabah seni kaldırayım.
Evet.
Patatesimi ne kaynatırım akşamdan. Hazırlayayım.
Burada Kayışdağ, Kayışdağ çevresi.
He. Ataşehir'den mi değil mi?
He. Ata Kayışdağ Mahallesi. Burası Ataşehir'e bağlı Kayışdağ Mahallesi'nde.
Ha öyle mi? Kayışdağ Mahallesi. Hele otobüse biniyorum ben.
Ne?
Ataşehir diyorum. Bacım Ataşehir ne? Kayışdağ sen ne diyor? Ne bileyim ben Ataşehir diyorlar oralar dedim. Ataşehir değil mi oralar?
İşte yıllar sonra yıllar sonra otobüse binersen olacağı bu.
Kayışdağ. Oo. Adam de, Kayışdağ mı diyeceğim, buraya gelirken Ataşehir mi diyeceğim otobüse binince.
Anne bura bir kocaman bir ilçe.
He?
Bura Ataşehir'e bağlı. Yani şöyle düşün.
Kayışdağ?
Yoz... Bir dakika kanks. Yani şöyle düşün.
Ne bileyim.
Senin gittiğin Kozyatağı'da, senin gittiğin Küçük Bakkalköy'de, İçerenköy'de hepsi Ataşehir'e bağlı. Hepsi.
He. Ha, ben şimdi Kayışdağ diyeceğim oraya giderken.
Evet.
Ha, Kayışdağ'ına gidiyor diyorsam tamam iyi.
Kaç tane gidiyorsun kardeşim diye.
Ataşehir nereye gidiyorsun diyorlar mesela.
Sen durak ismini de ezberlemedi.
He, ezberledim.
E tamam durak ismini söyleyerek oradan ineceksin gideceksin işte.
Ben şeyde iniyorum, adı ne bu? Akyazı Caddesi'nde iniyorum. Karaman Çiftliği'nde, şurada da Karaman Çiftliği'nde iniyorum. He. Belledim canım, burayı tüm biliyorum.
E sen iyi de e birkaç kere gittikten sonra nasıl daha belleyemedin, öğrenemedin?
He. Bu kaç sene vallahi bir senedir gidip gidip geliyorum. Öğrendim öğrendim gayrı. Ama kaç tane araba geçiyor acaba kaçırmayayım diyorum. O geçene bineyim bari diyorum. O da soruyor soruyorum.
İşte ona soracaksın. Mesela, mesela hiç bilmediğin bir numara bizim oradan geçebilir.
He he. on dokuz E geçiyor, on dokuz L G, on dört K Ç geçiyor. Onlar tüm çok geçiyor da işte ben de yanlış arabaya biner giderim de bulamazsınız beni. Ya.
Vallahi Şaban Ağa'ya sen ödeyemek anne.
Kaybolurum. Ama Şaban Ağa öğrenecek Ahmet.
Aman ha aman ha Şaban Ağa'ya ödeyemek sen haberin olsun.
He. Nurhan gitti geldi kayboldudur. Aynı arabaya binmez ki sakattır. <laughs> Allah.
İyi neyse şimdi ben annemi birazdan bırakacağım.
He.
Hadi görüşürüz.
He, hadi hayırlı günler. Hadi Allah'a emanet.
Anne gidiyor.
Gidiyorum.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi. Çalışmaya gidiyorum hacı annemle. Hadi Allah'a emanet.
Annemi böylece bıraktım. Şimdi ne örüyorum? Hop. Şu an gidiyorum. Nereye gidiyorum? Şimdi ne örek biliyor musun? Şimdi bence Şaban Ağa'nın yanına bir uğrayak. Bir Şaban Ağa ne örüyor bir bakak. Baskın. Den den dırırın. Oo. Nerede ya? Vay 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 Şaban Ağa hayırlı işler.
Ya mal karışmış, malı topluyorum, düzlüyorum.
Ne ördün ya?
otuz sekizin içinden kırk çıktı ya.
Vallahi hadi.
Onu düzlüyorum evet.
otuz sekiz numaranın içinden kırk mı çıktı?
Biri sekiz, biri kırk.
E Şaban Ağa e, hayırlı işler.
Onu düzlüyorum. E, sağ ol, teşekkür.
Siftah yaptı.
Yaptım.
İyi, siftah yaptıysan sıkıntı yok.
E, yaptı, Allah bereket versin.
Şaban Ağa genelde var ya birçok e, yanlış numara ayakkabı satıyor.
Hiç kontrol etmeyi ne unutuyor. Bazen müşteriye mesela e, müşteri ayakkabıyı beğendi ya. Müşteri ayakkabı beğendi. Şaban abi o an heyecanlanıyor mu ne örüyorsa hemen poşet veriyor. Ha, şu poşeti atıp alabilin diye. Numara ne kontrol etmeden bazen otuz sekiz otuz dokuz satıyor. Bazen kırk kırk bir satıyor.
O, her adam satamaz onu.
Nasıl yani?
Ben satarım öyle.
Ne?
Tabii.
Bir, bir sen beceriklisin böyle.
Bir ben beceririm. Başka kimse yapamaz onu.
Böyle tersleri satma konusunda bir tek Şaban abi beceriklidir.
Aynen.
Haberiniz olsun.
Onu ters satarım.
E, şimdi e peki
Ama geri gelir düzler. Adam yanlış almışımdır. Ya idare et arkadaşım. Ben yaşlıyım bak diyorum. Hey amca kusura bakma tamam diyor. Öyle kapatıp gidiyor.
e Şaban abi e, normalde ters satıyorsun ya mesela. E ters sattığında o kalan ters iade gelmezse onu nasıl e, satıyorsun? He?
O mutlaka geliyor.
Geliyor mu?
Mutlaka geliyor.
Vallahi.
Vallahi dün, dün iki tane sağ spor vermişim.
Gelmediği durumlarda
Avrat getirdi. Al amca. Kızım kusura bakma. Olur amca o kadar.
ya bir insan iki tane sağ ayakkabıyı nasıl satar ya?
<laughs> Vallahi iki tane sağ verdim.
Vallahi kınamıyorum ben. İnan var ya yani bak numara farklı olabilir ama sağ sağ satma nedir ya?
Abi anca idare edeceğim. Yaş, yaşlı esnaf.
E Şaban abi niye kontrol etmiyorsun ya?
Ne bileyim ben aldım kutuya koydum. Meğerse eşi sandım ortada. E kızım sen bakaydın. Ben de bakmadım amca sana dedi. Suç ikimizin dedim. Neyse kızdan rica et tamam amca olur dedi. Yaşlıyız abi yaşlı yaşlı. O kadar olur. Millet bizi idare ediyor esnaf müşteriler.
Evet. Babamı genellikle e, ben mesela yanlış satsam bana kızarlar ama Şaban Ağa sattığı için müşteriler ses sol çıkarmıyor.
Ses yok soluk yok. Hiçbir şey diyor. Amca diyor ters vermişsin diyor ya. Öyle mi kızım diyorum. Getir lan diye eşek diyorum. Kusura bak idare et dedim. Tamam amca olur dayıcığım diyor. Hakkını helal et yavrum. Helal olsun amca diyor. Çekin gidiyor.
Görüyor.
Eğer gençler satsa kavga çıkar.
Vallahi kavga açar. Ben yola çıkacaktım da planım vardı, projem vardı. Sen bize niye yanlış satıyorsun?
Oo, abo, abarı, ortalık haşat olur.
Aynen. Bu vallahi haşat olur. Ama gördüğünüz gibi adam bilinçli satmıyor yani. Ya, ya, yanlışlığından satıyor yani.
He, cem yanlış uğraşır.
Sağ sağ, sol sol.
İki sağ satıyorum, iki sol satıyorum. Ama onda da geri geliyor Allah var. Bugün gelmese yarın mutlaka geliyor. Onu telafi ediyoruz. Kıza rica ediyor. Olur amca diyor. Olur tamam diyor. Sıkıntı yok diyor.
İyi bari. E Şaban abi bugün dükkanı kaçta açtın?
Bugün saat dokuzda, dokuz, dokuz buçukta açtım.
Dokuz buçukta. İyi bayağı erken açıyorsun ha.
Ne öreyim yatayım ben yatamıyorum evde.
Abi bizim Yozgat'ta ne de mağaza açma saati saat yedi ne le? Yedi buçuk.
Yedi, yedi, sekiz, sekizde başlar.
Mağaza değil mi?
Tabii sekizde başlar.
Niye e, abi Yozgat gibi yerlerde e, küçük ilçelerde, illerde köylü sabahleyin kalkıyor geliyor. Ama abi buraya kim gelsin sabah sabah ya? Kim geliyor ki?
Valla hele bir müşterinin biri bir ayakkabı abi kırk yedi numara ayakkabı verelim bana etti.
He.
Tuttum o terekte kırk altı lira karışık. Bir kırk yedi verdim giydi. De yanlışlıkla kırk altı verdim onu da giydi.
İyi oldu amca dedi. İyi hadi güle güle giydim ben ne bileyim. Oğlan gitti baktım biri kırk altı biri kırk yedi. Tüh giydi görüyor. Arkasına gitti yetişemedi.
Ama ya vallahi ayıp ya.
<laughs> Vallahi ne olayım lan. <laughs> Kaptım ha şu an, şu an yok.
Abi ters satabiliyor. Vallahi bak anormal karşılamayın. Yani ters sattıklarımızdan özür diliyoruz böyle bir durumdan dolayı da.
Evet yanlış satıyor istemeyerek satıyor.
Yanlış satıyor, istemsiz.
Abi yaşlı adam burada durursa o, olacağı o. Yanında bir genç çırak olsa bak evladım şuna dedim, bak evladım şuraya dedim, bakar.
Ama şimdi e Şaban'a gelek diyor çalışacak. E gelek çalışacak diyor, ona da izin vermiyor.
Ya, ya siz başka eleman çağıracaksınız, eleman.
Gelmeyin gelmeyin. Ben
Eleman alacak, elemana söyleyeceğim.
o zaman buraya şimdi diyek mi eleman aranıyor diye.
Eleman gelirse ona hallederim ben.
E sen de öğreneceksin eleman gelince.
Hacı Efendi, ben de bak aman evladım bak bana ters. Şimdi benim başımdan geçiyor tüm sağlı sollu sol sol sağ sağ. bir kırk altı bir kırk yedi.
Numaralara bak. Babam babam numaralara baktırmalık eleman arıyor.
Ha aynen öyle. Ta, tak edecek tak. Tak bitmez olmaz.
Abi sen sen dikkatli olacaksın, yanlış satmayacaksın abi. Şaban Ağa da
Ya oldu ya hep satmıyor da arada sırada oluyor canım. Her zaman satmıyor hadi. Bazen satıyoruz.
Şaban Ağa e, Şaban Ağa saat dokuz buçukta dükkana geliyor.
Sürekli alışkın değilik ya.
Geri on bir buçuk on ikide geri eve geliyor.
Heh.
Ee, anam kahvaltı hazırlıyor. Anam işte belbak hazırlıyor. O sonra çörek hazırlıyor. Bilmem börek hazırlıyor.
Bu yaşta, bu yaştan sonra eşiğine sık sık gözü görükeceksin, eşiğin yanında bulunacaksın.
Bir işte çalışsan da mı?
Yani, tabii aynen. Bundan sonra herkes herkes sevdiği yarının yanına gidecek.
Babam burada biraz free çalışıyor. Babam burada biraz free çalışıyor.
Allah Allah.
Saat on bir buçukta on ikide kahvaltıya geliyor. Geri saat birde e, birde geri dükkana geliyor.
Dükkan açıyor. Müş, müşteri de alıştı öyle beni bekliyor. Amca neredeydin?
He.
Evdeydim kızım diyorum, geliyorum.
He. E Şaban Ağa hiç anamı görmüyor ki, ne çok gidik.
Ya anana da görsün yaşlandığı için illa herkes bu yaştan sonra böyle bir hanımını, hatunu ne zamansa yanında görmek ister. Her zaman buluş, çünkü hayat kısa.
Annem acaba senden aynı fikirde mi?
Öm, ömür kısa. Anladın?
Annem aynı fikirde mi senden?
Annen de aynı fikirde. Bazen gelir oturur ne örüyor Şaban'a hayırlı işlerdir. Yavrum anası, anası, hasta, anası hasta olmasaydı.
E annem annem buraya gelince evet. Ha şimdi bıraktım da oradan geliyorum ben annem.
Anladın? Ya.
E sen an...
Vallahi ben abi ben hanımım hanımımı üç öğün görmem lazım. Hayat kısa, ömür bitiyor, anladın?
Evet doğru.
Mal da yalan, mülk de yalan, bot da yalan, soğuk kuyu da yalan, hepsi yalan.
Ama var ya Şaban Ağa
Geçti ömrün, ömrün geçiyor. Arkaya dönük ki bir şey yok.
Şab... Şaban Ağa Facebook'ta, WhatsApp'ta ne de şeyler paylaşıyor. Özlü sözler paylaşıyor.
Özlü sözlü paylaşıyorum, cart curt paylaşıyorum. Millet hayatın cilvesini anlasın diye. Allah Allah. Ne öğreneceğim bundan sonra?
Heh.
Geldin gidiyorsun diyor, Halep şehri yurdun şen olsun diyor adam. Hadi. Öldükten sonra on gün sonra hepsi bitiyor.
Hepsi bir hiçbir şey yaramaz.
Hayat boş ama işte hayat boş olduğu için eşine, yarına, yavruna, yavrularına iyi olacaksın, hoş olacaksın, vakit geçireceksin.
Anladık Şaban Ağa, tamam ya.
Tabii abi malına, mülküne gaddarlığa gerek yok. Emmoğlu. Anladın? Bak.
Bizi çok iyi anladık, tamam.
Ha, onun için
Bak hele. Ya annem dükkana gelince de
Heh, onun için ne yapacağım? Bu millete...
sen şimdi yanlış sattığın ayakkabılar geri nasıl telafi ediyorsun?
Abi şimdi yanlış sattım o gün kırk altı liraya büyük ayakkabıyı.
He.
Verdim adama şöyle giy, giy koçum dedim. Giydi, iyi oldu amca tamam dedi. Çok güzel oldu. E o zaman ha giy koçum dedim, kaçtı neyse aldık gittik. Neyse adam uzaklaştı gitti. Eşine şurada bakayım dur lan yanlış mı oldu? Baktım ki biri kırk altı biri kırk yedi. Aman koptu uzaklaşmış.
Ya Şaban ağa, o olmaz ki müşteri.
<laughs> Ne olayım lan?
Müşteriye de ayıp ediyorsun sen ya.
<laughs> Allah. Ondan sonra ondan, ondan sonra şey geldi. Aradan birkaç gün geçti, bir hafta falan geçti. Amca büyük ayağın var mı? Var koçum kaç giyiyorsun? kırk altı kırk yedi arası giyerim dedi. Hiç çaktırmadan numara söylersen müşteri giymez.
Ama ayıp ama bu yaptı.
O ayıp değil abi. Çok, çok az bir milimetrik var. Onu her esnaf, onu esnaf anlar.
He.
Geldi adam. Al koçum şunları bir denedim giydi. Şöyle bir iki baktı şöyle. Amca iyi oldu dedi. Kaç lira şu. O ayrı giydi gitti. Bu ayrı giydi gitti. Alan da razı, satan da razı. Allah razı olsun.
Ama olmaz ki ya.
Kapattık. Olmaz orada ne öreyim adamın adamın ayağı demek ki ikisi de kırk altı bir numara büyük istiyorum. Bunu giyen zaten kırk altı, şu kırk yedi, şu kırk altı. Adam ayağı kırk altıymış.
Ama sen satarken Şaban'a diyeceksin ki şu kırk altı şu kırk yedi bak bunlar ters.
Yok abi şimdi dediğin zaman bedava versen almıyor.
Ya almaz tabii Şaban'a, sen o zaman kandırıyor müşteriyi.
Yok abi kan, razılığına veriyorum. Ne kandırması ya?
Helallik istiyor.
Ne helalı? Kandırıyor mu adamı? Oldu mu koçum? Oldu. Memnun musun? Memnun. Kapıyı çıkana kadar bak mesela işte tamam amca çekiyor gidiyor.
Aha. Aman abi bak.
Bir daha da yani hiçbir bak ne kadar ver desem bir günde bir gelip de amca bana şunu ters vermişsin diyen yok.
Şaban ağa da tamam art niyet yok ama ne örsün adam.
Yanlış sattık abi ya olabilir.
Yanlış satıyor. Yanlış satlarını geri düzeltemiyor.
O kadar kusur kadı kızında da olur. Esnafta da bütün esnaflar giyimci, kuşamcı, çabukçu, çorapçı hepsinde aynı hata yaşar. Bunu diyen yalan.
O zaman senin kusuruna kalmasın.
Hiç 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 kusur musur yok hadi yürü. Allah güle güle gitsin.
Şaban ağa.
Evet.
E, bak hele babamdan ayakkabını alıyorsanız kusuruna kalmayın. Numaralarını da iyi kontrol edin. Falan numaralarını kontrol etmediğinizde görüyor bak adam dalgın, yaşlı, avradını düşünüyor. Ondan sonra anne, <laughs> annemden diyor ki bak yaşlı olduğumuz için diyor çok çok sık görüşmem lazım diyor. O yüzden kafa dalgın olduğu için Şaban Ağa ya, yanlışlıklar yapıyor. Geri yanlışında bunda, baş, bunda başka birine satıyor.
Telafi diyorum.
Şaban Ağa'ya kusuru kalmayın. Ee, Şaban Ağa'nın adına ben sizden özür diliyorum.
Telafi diyorum abi ben al, alan da razı satan da razı. Ben ne yapacağım?
<laughs> Neyse. Şimdi ben burada daha fazla durmayayım. Vallahi bana da bir ters ayakkabı satabilir. <laughs> Hadi Şaban Ağa'nın yanından ayrılıyor.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı işler.
Güle güle.